Bilgi Merkezimizin Haftanın Yayınevi serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Türkiye'nin en önemli yayın evlerinden birini, Doğan Kitabı mercek altına alıyoruz. Peki, bir yayın evini sadece bir ticari işletme olmaktan çıkarıp kültürel hayatımızın vazgeçilmez bir parçası yapan şey nedir? Gelin bu hafta Doğan Kitab'ın dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım. Bu yolculukta bizi neler bekliyor, hemen bir göz atalım. Önce Doğan Kitab'ın kuruluş hikayesine ve misyonuna bakacağız. Ardından hem yerli hem de yabancı edebiyat arasında nasıl güçlü bir köprü kurduğunu göreceğiz. Sonrasında koleksiyonumuzdaki zengin seçkiden bazı örnekleri inceleyip bu hazineye nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağız ve sizi yeni keşiflere davet ederek sohbetimizi tamamlayacağız. Evet, başlayalım o zaman. Doğan Kitap neden sadece kitap basan bir yayın evi değil de aynı zamanda Türkiye'nin kültürel belleğinde bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte arayacağız. Bir yayın evinin ruhunu anlamak için sanırım en iyi yol onun köklerine, kuruluş felsefesine inmekten geçiyor. Her şey nasıl başladı ve Doğan Kitabı bugünlere getiren o temel motivasyon neydi? Aslında her şey 1999 yılında Doğan Yayın Holding çatısı altında atılan bir adımla başlıyor. O günden bugüne geçen 20 küsür yılda yayın evi sadece büyümekle kalmadı, aynı zamanda nitelikli yayıncılık dendiğinde akla ilk gelen, standartları belirleyen kurumlardan biri haline geldi. İşte bu cümle Doğan Kitab'ın adeta pusulası. Bu basit bir slogan değil, yayın evinin DNA'sını oluşturan temel ilke. Yayımladıkları her kitapta, çalıştıkları her yazarda bu amacın izlerini görmek mümkün. Doğan Kitabı iki yönlü işleyen çok önemli bir köprü gibi düşünebiliriz. Bir yandan Türkiye'nin en güçlü kalemlerini okurla buluşturarak kendi hikayelerimizi, kendi sesimizi duyuruyor, diğer yandan da dünya edebiyatının ve düşünce dünyasının dev isimlerini dilimize kazandırarak dünyaya açılan pencerelerimizi sonuna kadar aralıyor. Şimdi gelelim en keyifli kısma, yani kitaplara. Doğan Kitab'ın ne kadar geniş ve zengin bir yelpazeye sahip olduğunu görmek için gelin bilgi merkezi raflarında yer alan bazı parlak yıldızlara birlikte göz atalım. Doğan Kitap denince çoğumuzun aklına hemen çağdaş edebiyatımızın öncüleri geliyor, değil mi? Türkiye'nin hikayesini anlatan, bugünün sorunlarını cesurca sorgulayan en önemli seslerden bazıları işte bu yayın evinin çatısı altında bir araya geliyor. Düşünsenize, bir yanda Zülfü Livaneli'nin toplumsal yaralara dokunan romanları, diğer yanda Ahmet Ümit'in tarihi polisiye ile birleştiren o eşsiz kurguları. Elif Şafak'tan Hakan Günday'a bu isimlerin her biri modern Türkiye edebiyatının adeta temel taşlarını oluşturuyor. Ama Doğan Kitap demek sadece edebiyat demek değil. Türkiye'yi anlamak, dünüyle bugünüyle yüzleşmek isteyen araştırmacılar ve öğrenciler için de adeta bir başvuru kaynağı. Tarih ve inceleme alanındaki eserleri ülkenin toplumsal hafızasını çözmek için birer anahtar niteliğinde.
Örneğin Mehmet Ali Birand'ın Demir Kırat'ı Türkiye'nin çok partili hayata geçiş sancılarını anlamak için temel bir eser. Ya da İpek Çalışlar'ın Latife Hanım biyografisi bize Cumhuriyet'in ilk yıllarına çok daha kişisel, çok daha derinlikli bir pencereden bakma fırsatı veriyor. Bu kitaplar sadece bilgi vermekle kalmıyor, geçmişle diyalog kurmamızı sağlıyor. İşte o bahsettiğimiz kültür köprüsü rolünün en güçlü olduğu yere, yani çeviri edebiyata geldik. Doğan Kitap, dünyaya açılan gerçekten de en önemli pencerelerimizden biri. Yayın evinin kataloğunda Haruki Murakami'nin o rüya gibi dünyalarıyla Jean-Christophe Granger'in kan donduran gerilimleri yan yana durabiliyor. Bir yanda Umberto Eco'nun entelektüel labirentlerinde kaybolurken diğer yanda J.K. Rowling'in büyülü evrenine adım atabiliyorsunuz. Bu inanılmaz çeşitlilik dünya edebiyatını parmaklarımızın ucuna getiriyor. Ve son olarak bence çok önemli bir misyonları daha var. Zor konuları herkesin anlayabileceği hale getirmek. Bilimden ekonomiye en karmaşık fikirleri bile son derece anlaşılır ve akıcı bir dille okura sunuyorlar. Mesela Daron Acemoğlu'nun Ulusların Düşüşü gibi çığır açan bir eseri okuyarak ülkelerin ekonomik kaderini sorgulayabiliyor, öte yandan Stephen Hawking'in kendi ağzından anlattığı hayatıyla evrenin sırlarına bir yolculuk yapabiliyoruz. Bu da bize gösteriyor ki yayın evinin derdi sadece edebiyat değil, bilginin her türünü okurla buluşturmak. Peki bunca eserden sonra akla şu soru geliyor. Bu zengin dünyaya, bu hazineye nasıl adım atacağız? Aslında cevap sandığınızdan çok daha basit. Bahsettiğimiz bu eserlerin tamamına ve tabii ki çok daha fazlasına üniversitemizin bilgi merkezi kataloğu üzerinden bir tıkla ulaşabilirsiniz. Hepsi sizi bekliyor. Yapmanız gereken tek şey Bilgi Merkezi'nin web sitesini ziyaret etmek, katalogda Doğan Kitap diye aratmak veya doğrudan ilgilendiğiniz yazarın, eserin adını yazmak. Sonrasında kitabınızı ödünç alarak kendi keşif yolculuğunuza başlayabilirsiniz. İşte bu kadar kolay. Ve son olarak sizi küçük bir düşünceye davet etmek istiyoruz. Tüm bu kitaplar, bu fikirler, bu hikayeler bizler için, yani öğrenciler ve araştırmacılar için ne anlama geliyor? Unutmayın, Doğan Kitap'ın yayınladığı eserler sadece raflarda duran nesneler değil. Onlar derslerimizi zenginleştiren, araştırmalarımıza ilham veren, merakımızı ateşleyen ve bizi entelektüel olarak besleyen çok değerli kaynaklar. Öyleyse şimdi soru şu, sizin bir sonraki entelektüel yolculuğunuz hangisi olacak? Zülfü Livaneli ile toplumsal bir meseleye mi dalacaksınız? Haruki Murakami'nin zihninde bir gezintiye mi çıkacaksınız? Yoksa Taha Akyol ile tarihin sayfalarını mı aralayacaksınız? Seçim tamamen sizin. Keşfetmek için sizi Bilgi Merkezi'ne bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.